Arkadaşlar merhaba. Salonlarda sık sık gördüğüm yanlış yapılan bir egzersizden bahsedeceğim size. Şimdi elinize dumbbell alıyorsunuz. Bunu dışarı doğru veya içeri doğru açarak rotator cuff'ı güçlendirmeye çalışıyorsunuz. Şimdi buradaki problem şu. Bunu yaptığınız zaman aslında ne oluyor? Dumbbell sizi aşağı doğru çekiyor. Siz onu düşmesin diye yukarı kaldırıp böyle tutuyorsunuz. Yani sizin bisepsiniz bu bir biceps egzersizine dönüşüyor. Biceps statik olarak sürekli gergin kalıyor. Yani rotator cuff'ın hareketini engelleyen hiçbir şey yok burada. Şimdi bakın ne yapabilirsiniz bunun yerine? Triceps makinesini biliyorsunuz, bu kablolu olan, ona gidin. İşte bu tutamağını yaklaşık dirseğiniz 90 derece olacak şekilde ayarlayın. Ve siz kolunuzu dışarı açarken, yani pazı kemiğinizi dışarı rotasyon yaptırırken onun size tam tersi yönde kuvvet uygulamasını sağlayın. Aynı şeyi bu direnç bantları vardır, elastik bantlar, onunla da yapabilirsiniz. Bunu bağlayın bir yere, işte bir makinenin, sağlam bir makinenin bir köşesine. Ve dediğim gibi sizin gitmek istediğiniz yönün tam aksi yönünde bir kuvvet uygulamasını sağlayın ki yaptığınız egzersizde bir şey ifade etsin ve sizin işinize yarasın. Herkese iyi sporlar.